Herkese merhaba. Ben Serdar Denk. Sizlere bu videoda Pamukkale'den sesleniyorum. Pamukkale Hierapolis antik kentinde sizlerle beraberim. Pamukkale Hierapolis kenti antik çağlardan kalma yaklaşık milattan önce 200. yıllarda Bergama Kralı tarafından bu bölgenin işte şifa merkezi olduğu tespit edilmektedir. Hierapolis ismi nereden gelmektedir? Yine tarih kayıtlarına göre Bergama Kralı'nın eşinin ismi Hiera'ymış ve Hierapolis ismini bu şekilde almıştır. Aynı zamanda bu bölgeye Bergama Kralı yerleştikten sonra burası bir şifa merkezi olarak kullanılmış, şifalı olduğu düşünülmüş. Devamında buranın yönetimi Romalılara geçiyor. Arkamda görmüş olduğunuz, herkesin çok iyi bildiği Kleopatra havuzunun tam da şu an önündeyim. Arkamda görmüş olduğunuz bu antik havuzun, yani Kleopatra havuzunun öyle tanımlanıyor. 7. yüzyılda burada bu bölgede bir deprem meydana geliyor. Aslında bu suyun, bu değerli suyun çıkış noktası yukarı kısımda antik tiyatronun altındaki bölgede Cehennem Kapısı diye adlandırılan oradaki aslında kaynak suyundan gelmiştir. Yani depremden sonra bir fay açılıyor ve bu fay kırılmaya neden oluyor ve aşağıya bu arkamda görmüş olduğunuz Kleopatra antik havuzunu oluşturmakta. Cehennem Kapısı denilen yerde burada hem Antik Helen döneminde, yani Bergama Krallığı döneminde, aynı zamanda devamında Romalılar döneminde şifa merkezi olarak kullanıldığı tarih kayıtlarında mükerrerdir. Buranın gelen kaynak suyunun kendi yüksek miktarda kendinin zaten doğal olarak bir şifa enerjisi var. Ama aynı zamanda burada uzun süreler boyunca, tarihte uzun süreler boyunca burası aynı zamanda bir inanç merkezi olarak kullanıldığından dolayı yine bu bölgedeki çok farklı enerjileri ben kendi adıma deneyimleyebilmekteyim. Ama genel olarak şöyle söyleyeyim, huzur verici bir yapısı var. Havası çok güzel, yüksekte olması nedeniyle ve aynı zamanda çıkan kaynak mineral sularının doğallığı buraya gelen kişilere Muazzam şekilde, tabii şifaya da açık olmak lazım, şifalandırma yapmakta. Bizler de bugün uzaktan da olsa <laughs> bu videoyla beraber buranın en azından gelemeyenler için, belki daha sonra ziyaret edecekler için hem kısa bir bilgi verdim. Bura hakkında hem kısa bir bilgi verdim. Aynı zamanda akışta olan, arkamda görmüş olduğunuz bu dünyada bir numara deniliyor. Kanadalı uzmanlar bunu bu şekilde laboratuvarda test etmişler ve normal merkezdeki otellerde kullanılan suyla aynı olmadığı söylenmekte. Kristal berrak bir yapısı var. Ben de burada bugün bu şifalı sudan faydalanma niyetindeyim. Ama buraya gelip göremeyenler için, burada buranın enerji alanını deneyimleyemeyenler için biz diyoruz ki evrensel bilinç alanlarının içinde hiçbir sınır yok. Bunu da bugün bu video kaydıyla sizlere farklı bir deneyim yaşatmak amacıyla bu video kaydını oluşturmaktayım. Buranın şifa enerjilerine, bu alanın, bu ley hattının şifa enerjilerine kanallık yapmaya çalışacağım sizler için. 15 dakika süresince Serdar Denk tarafından kanallığı yapılan şifa enerjilerini kendimin ve bütünün en yüce hayrına sevgiyle kabul ediyorum demeniz yeterli. Gözlerinizi kapatıp ellerinizi açın ve kendinizi bırakın. Şimdilik bu kadar. Pamukkale ile alakalı ve Hierapolis ile alakalı daha farklı bilgiler ve daha farklı videolarda sizlerle beraber olmak ümidiyle bu meditasyonu deneyimledikten sonra yorumlarınızı videonun altında paylaşırsanız oradan etkileşimde bulunarak hem sizler nasıl faydalandınız bunlardan, aynı zamanda biz de buranın enerjilerini tekrardan test etmiş oluruz. Sevgide, ışıkta ve anda kalın. Unutmayın, birazdan bu antik bölgenin kadim enerjilerini deneyimlemek için hazırlanacaksınız.